Kıymetli arkadaşlar hoş geldiniz. Yazılılara az kaldı. Heyecan dorukta. Şimdi üçüncü senaryomuzun soru çözümlerine başlayalım. Birinci sorumuzda F bir, F iki, F üç kuvvetlerinin X Y koordinat düzlemindeki bileşenleri birim cinsinden tabloda verilmiştir. Buna göre kuvvetlerin bileşkesinin büyüklüğü kaç birimdir şeklinde sorulmuş. Bileşke vektör neydi arkadaşlar? İki veya daha fazla vektörün yapabileceği etkiyi tek başına yapan vektöre biz bileşke vektör, kuvveti de bileşke kuvvet diyorduk. O halde bunların hepsini toplamamızı istiyor. Tamam, hepsini arkadaşlar toplayalım. Tabii bu toplama yapılırken x'lerle x'ler, y'lerle y'ler toplanıyor. Bileşke vektöre R dediğimizde bunun koordinatları yani x ve y bileşenlerine baktığımızda toplayalım arkadaşlar. altı eksi bir daha ne yaptı? beş. Yine buraya baktığımızda yedi eksi iki daha ne yaptı? beş. O halde ne oldu arkadaşlar? beşe beş olan koordinatları beşe beş olan bir vektör çıktı. E bunun biz bileşkesini nasıl buluyorduk? X'in karesi artı y'nin karesi hipotenüsün karesine eşitti. Yani aslında şöyle şekil itibariyle bakın beş birim artı x yönünde şöyle yine beş birim artı y yönünde bir vektörümüz var. Bunu ikisini toplamaya çalışıyoruz. Vektörel toplam düşündüğümüzde bakın şöyle bir vektör yapacak. Bu bileşke vektörümüz olacak. İşte bunun şiddetini Pisagor yardımıyla buluyorduk. Yani R karekök içerisinde x bileşenin karesi artı y bileşenin karesi şeklinde bulunur. O halde ben de bunun koordinatlarını beşe beş olarak bulduğum için R eşittir x'in karesi artı y'nin karesi yirmi beş artı yirmi beş kök elli yaptı. Bunu da dışarı atarsak beş kök iki şeklinde karşımıza bu kadarlık birim bir bileşke çıkar. Cevabımız beş kök iki birim olmalı. İkinci sorumuzda X ve Y araçları yere göre yirmi metre bölü saniye büyüklüğündeki sabit hızlarla şekildeki gibi zıt yönde hareket etmektedir. Buna göre X aracının Y aracının sürücüsüne göre hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir şeklinde sorulmuş. Bakın burada bir bağıl hareket, bağıl hız soruluyor. Bağıl harekette biz bir formül yardımıyla bütün soruları aslında çözebiliyoruz. O formülümüzde neydi? V bağıl eşittir V gözlenen eksi V gözlemci veya V cisim eksi V gözlemci şeklinde bir vektörel fark yaparak burada bağıl hıza ulaşabiliyorduk. Peki ayrıyeten bir de pratik yöntem var mı? Var. Şimdi ilk önce pratikte çözeyim. Bakın eğer iki hareketli doğrusal bir yörüngede hareket ederken birbirlerine göre bağıl hızları sorulursa aynı yönde hareket ederlerse hızlarının farkına, zıt yönde hareket ederlerse hız değerlerinin toplamına bakılır. E, zıt yönde mi hareket etmişler? Evet. O zaman birbirlerini nasıl görecekler? kırk metre bölü saniye hızla görecekler. İkisi de mi? Evet. Ama birisi için pozitif, birisi için negatif değer alacak. Şimdi X'e bakın. X, Y'yi kendine doğru. Yani bu yön artı yön olduğu için artı yönde kırkla görecek. Y de X'e baktığında onu kendine doğru yani eksi yönde kırkla görmüş olacak. Yani birisi için artı, diğerisi için eksi değer alacak. Bunu vermediyseniz bunu arkadaşlar formül üzerinden yapalım. V bağıl eşittir V cisim eksi V gözlemci. Şimdi ne diyor? X aracının Y aracısının sürücüsüne göre. Bakın kim burada gözlemci? Y. O zaman Y gözlemci ise burada X cisim oluyor. O zaman V X eksi V Y şeklinde yazmış olacağız. Yazalım. Vektörel anlamda bir çıkarma işlemi yapalım. V bağıl eşittir V X. X'in hızı eksi yönde yirmi metre bölü saniye eksi Y'nin hızı da artı yönde yirmi metre bölü saniye. E buradan da karşımıza bağıl hızımız eksi yönde kırk metre bölü saniye çıkar. Demek ki arkadaşlar Y aracının sürücüsü X aracının sürücüsünü eksi yönde kırk metre bölü saniye hızla gidiyormuş gibi görür. Üçüncü sorumuz sürtünmenin önemsiz olduğu ortamda K cismi yatayla elli üç derecelik açı yapacak biçimde elli metre bölü saniyelik ilk hızla atıldıktan yedi saniye sonra basamağın üzerine şekildeki gibi düşüyor. Buna göre basamağın yerden yüksekliği kaç metredir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar eğik atış hareketinde bu hareket iki hareketin birleşimiyle oluşmuş. Yatayda sabit hızlı hareket, düşeyde aşağıdan yukarı düşey atış hareketinin birleşimiyle oluşmuş. Yatayda kosinüs alfa, düşeyde sinüs alfa. Bize yatayda bir şey sormadığı için o zaman düşey bileşenini alacağım. Sinüs bileşenini aldığımda düşeydeki hızım kırk metre bölü saniye çıktı. Peki ben bu cismi attım. kırkla attım. İlk saniyede kaç metre yol alır? İlk bir saniyede kırktan hıza otuza inecek hızı ve aritmetik ortalaması otuz beş olduğu için otuz beş metre. Sonra yirmi beş metre, sonra on beş, sonra beş şeklinde yollar alacak mı? Alacak. Peki totalde yedi saniye geçmesi gerekiyor. O zaman beş aşağı, yine on beş, sonra yirmi beş dediğimizde bakın yaptı mı yedi saniye. Şu an yedi saniyede buraya gelmiş olduk. Daha son bir saniyelik kısmı inmedik aşağı. Ondan dolayı burası otuz beş metre yerden yükseklikte olduğunu bize göstermiş olur. Demek ki cevap otuz beş metre olmalı. Dördüncü sorumuz sürtünmelerin önemsenmediği ortamda yatay düzlem üzerinde on metre bölü saniye hızla hareket eden iki kilogram kütleli bir cisim bir ucundan duvara sabitlenmiş yaya çarparak yayı en fazla yirmi santimetre sıkıştırabiliyor. Buna göre yayın yay sabiti kaç Newton bölü metredir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar dışarıdan bir etki yoksa enerji, mekanik enerjimiz korunuyordu. Mekanik enerjiyi nasıl koruyorduk? E ilk eşittir E son diyorduk. İlk enerjisine bakıyorduk, son enerjisine bakıyorduk. Bunları birbirlerine eşitliyorduk. Hadi eşitleyelim. İlk başlangıçta hangi enerjisi var? Hareketinden dolayı sahip olduğu kinetik enerji var. Yani bir bölü iki M V karesi var. Peki yayı en fazla sıkıştırıyor demiş. Yani yay sıkışma süreci içerisinde cisim hareket halinde maksimum sıkıştığında anlık olarak duruyor. Durduğu için kinetik enerjisi olmadan sadece esneklik potansiyeli enerjisi oluşuyor. O zaman bir bölü iki K x karede bunun esneklik potansiyeli enerjisi olacak.
Peki ne kadar sıkışmış yayımız burada? X dediğimiz bakın yirmi santimetre. S I birim sisteminde uzunluğun birimi metre olduğu için buna sıfır nokta iki metre diyeceğim. Şimdi değerleri yerine koyuyorum. bir bölü iki çarpı kütlesi iki kilogram olarak verilmiş. Hızının karesinde de yüz dediğimizde bir bölü iki çarpı K. K'mızı bilmiyoruz, onu bulacağız. X'in karesi iki bölü on. iki bölü onu da e, karesini aldığımızda dört bölü yüz şeklinde yazar mıyız? Yazarız. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Buradaki bir bölü ikiler gitsin. Şurası iki yüz. Şurası da iki bölü. Sadeleştirmeyi de yapalım. Şöyle yapalım bakın. Şöyle sadeleştirdim. Burada iki kaldı. Ve karşımıza bir bölü elli. elli ile de yüzü çarparsam elli ile yüzü çarptığımızda K değerimiz karşımıza elli çarpı yüz şeklinde yazarsam beş bin Newton bölü metre şiddetinde bir yay sabitine eşit olur. Beşinci sorumuz, bir cisim hava sürtünmesinin önemsiz olduğu ortamda K hizasından şekildeki gibi serbest bırakılıyor. Cismin L hizasındaki hızı V L, M hizasındaki hızı V M. Buna göre V L bölü V M oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bakın burada pratik yolla yapmak istersek bir cismi serbest düşmeye bıraktığınızda H yolu T sürede alıyorsa iki H yolu kök iki T sürede alacak. Yine üç H yolu da kök üç T sürede almış olacak. Bize L'deki ve M'deki hızların oranı sorulmuş. O zaman biz burada L'deki hızı bakın yer çekimi ivmesi G olduğu için G çarpı T şeklinde L'deki hızını V L eşittir diyelim. G çarpı T şeklinde yazarsak M için konuştuğumuzda da V M eşittir G çarpı kök iki T şiddetinde bu şekilde bulmuş oluruz. Yani böyle bir bölü kök iki oranına ulaşabiliriz. bir bölü kök iki. E bunu vermediniz. Tamam. Diğer türlü yapalım arkadaşlar. Pratik yöntemi değil de formül yardımıyla. Zamansız hız denklemini kullanalım. Bakın zaman burada verilmemiş. O zaman zamansız denkleminde V sonun karesi eşittir V sıfırın karesi hızlanırsa artı iki G H formülünü kullanıyoruz. O zaman bu formülden yola çıkarak bakın yazıyorum. İlk önce K'dan L'ye gelmesini yazalım. İlk hızı serbest düşmeden dolayı serbest e, ilk hızımız sıfır. E peki L'deki hızına V L dediğimizde bakın o zaman ne çıktı karşıma? Son hızın karesi. V L'nin karesi eşittir ilk hızın karesi sıfır artı hızlandığı için iki G H. H'ımız bir H. Şimdi gelelim K ile M aralığına bakalım. K'dan M'ye geliyoruz şimdi. Son hızın karesi V M'nin karesi eşittir İlk hızın karesi sıfır artı iki G H'ımız da iki H kadar aşağı indi.
Yani buraya iki H yazdığımızda artık bunları taraf tarafa oranlarsak V L'nin hızının, V L'nin karesinin V M'nin karesine oranı, bakın şu sıfırlar gidince zaten iki G H, iki G, iki H deyince bir bölü iki kalıyor. Hmm, buradan da karekökünü alalım. V L bölü V M oranının yine bir bölü kök ikiye eşit olduğunu bu şekilde söyleyebiliriz. Cevabımız bir bölü kök ikidir. Altıncı sorumuz, ilk hızı on metre bölü saniye olan beş kilogram kütleli sürtünmesi yatay düzlemde hareket eden bir cisme uygulanan kuvvetin zamana bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir. Başlangıçta kuvvet cismin hareket yönündedir şeklinde verilmiş. Buna göre cismin yirminci saniyedeki hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir şeklinde soruluyor ve işlemlerini yapınız şeklinde ifade edilmiş. Bakın arkadaşlar, kuvvet zaman grafiği verilmiş. Kuvvet zaman grafiğinin altında kalan alan itmeyi verir. Neden? F ile delta T'yi çarptığımızda itme neydi? F çarpı delta T'ydi. O da neye eşit oluyordu? M çarpı delta V'ye, yani momentum değişimine eşit oluyordu. İtme ve momentum değişimleri vektörel bir büyüklük olduğu için bakın burada ne yapacağız? T eksenin üst tarafında pozitif bir itme söz konusu. Altta kalan alandan bu pozitif itmeyi bulacağız veya momentum değişimini bulacağız. Yine alt tarafta T eksenin alt tarafında kalan alandan da negatif itmeyi bulmuş olacağız. Bu altta kalan alanları bu şekilde pozitif ve negatif yönüyle bulmaya çalışıyorum. Şimdi bulalım. Bakın beş çarpı ondan burası elli, burası da elli, yine elli, elli. Şurası da arkadaşlar bakın yarısı olmuş oluyor. Yani yüzün yarısı. O da elli yaptığı için. Şurası da beş çarpı on bölü ikiden yirmi beş yapacak ama eksi yirmi beş olacak. O zaman itme iki yüz elli eksi yirmi beşten ne çıktı? iki yüz yirmi beş. iki yüz yirmi beş Newton saniyelik bir itme var. E bu da momentum, de, momentum değişimine eşit. O da M çarpı delta V ile bulunuyor. O halde M'imiz beş kilogram. Delta V'mize baktığımızda delta V'miz buradan ne çıkar? yirmi beşe, iki yüz yirmi beşi yirmi beşe böldüğümüzde arkadaşlar kırk beş çıkmış oldu. Yani delta V'miz kırk beş metre bölü saniye. Peki delta V nasıl bulunuyor? Son hız eksi ilk hız yardımıyla bulunuyor. O halde son hız eksi ilk hız dediğimizde bakın buradan kırk beşlik bir değişim sağlayacağız. Peki ilk hızını ne vermiş? on vermiş. O zaman son hız eksi ilk hızımız on olduğu için buradan V iki elli beş metre bölü saniye, yani Samsun çıkar. Ve ben Samsun doğumluyum arkadaşlar. Bafra doğumlu. elli beş metre bölü saniye doğru cevap olmalı deriz. Biz de, bize de zaten yirmi saniyedeki hızının büyüklüğünü, yani son hızını sorduğu için cevap elli beştir diyeceğiz.
Yedinci sorumuz sürtünmelerin önemsiz olduğu şekildeki yatay düzlemde eşit kütleli K ve L cisimleri sırasıyla V K ve L sabit hızlar ile hareket edip O noktasında çarpıştıktan sonra K'nın hareket doğrultusu ile otuz yedi derecelik açı yapacak şekilde birlikte hareket ediyor. Birlikte niye hareket ediyor? Çünkü esnek olmayan çarpışma yapmış. Yani bunlar birbirlerine kenetlenerek hareket etmiş. K cisminin ilk hızının büyüklüğü on altı olduğuna göre cisimlerin çarpışmadan sonraki ortak hızlarının büyüklükleri kaç metre bölü saniyedir şeklinde sorulmuş. Şimdi verilenleri şekle aktarıyorum arkadaşlar. Bunlar eşit kütleli M, M diyorum. Sonra gördüğünüz gibi otuz yedi derecelik açı yapacak şekilde yatayla birlikte hareket etmişler. Ve K cisminin hızının büyüklüğünü on altı vermiş. Şimdi burası on altı metre bölü saniye hızla hareket eden bir cisimmiş. Peki o zaman şöyle düşünebilir miyiz? Bakın e, momentum korunumuna göre çarpışmada momentum korunur. İlk momentumu son momentuma eşitliyoruz. E, o zaman arkadaşlar son momentumumuzun yatay bileşeni buradaki K'dan, düşey bileşeni de buradaki L cisminden kaynaklanıyor. O zaman burası on altı M olduğu için son momentumum on altı M olacak. E, o zaman son momentumumuz on altı M ise buradaki açı otuz yedi derece olduğu için şöyle yapalım arkadaşlar. Burada son momentuma P son diyorum. Bakın K'nın momentumu on altı M, başlangıçtaki son durumdaki on altı M eşit oldu. Şimdi bunun yatay bileşeni kosinüs alfa bileşeni. Yani P son çarpı kosinüs otuz yedi eşittir on altı M dediğimizde kosinüs otuz yedi sıfır nokta sekiz olduğu için P son buradan yirmi M çıkar. Yani bunun yirmi M olduğunu görünce düşey bileşeni de sinüs alfa olduğu için P son çarpı sin otuz yedi o da eşittir sıfır nokta altı ile çarptığımda on iki M yapmış oluyor. Yani şu bileşeni de L'nin momentumunu verir. O da on iki M şiddetinde çıkar. Şimdi bana hızının büyüklüğünü soruyor. Peki biz L'nin momentumunu on iki M şiddetinde bulduk mu? Peki kütlesi ne kadar? bir M. Hızı ne kadar? V L dediğimizde V L'nin buradan on iki metre bölü saniye hızla hareket ettiği bilgisi karşımıza çıkar. Demek ki arkadaşlar burada ilk momentum son momentuma eşit. Onun için de başlangıçtaki momentumlar son momentumumuzun aslında bileşenleri olmuş oluyor. Son momentum ok yönünde, bunun yatay bileşeni K'nın momentumunu, düşey bileşeni de L'nin momentumunu veriyor. K'dan yararlanıp L'ye ulaşıp L'nin hızını on iki bulduk. Üçüncü senaryomuzda bu şekilde bitirmiş olduk. Umarım sınavınız güzel geçer. Yazılılardan hepiniz yüksek notlar alırsınız. Tabii her şey çalışmakla alakalı arkadaşlar. Yani sadece iki video izlemekle bu iş olmuyor. Kendinize ait zamanınızdan her zaman mutlak bir şekilde belli periyotlarla çalışmanız gerekiyor günlük olarak. Çünkü on birinci sınıf zor bir sene. Onun için de bu zorluğu yenebilmeniz için ona göre de adımlar atmanız lazım. Hepinize başarılar, kolay gelsin. Sağlıcakla kalın.